Ben bir arıyım. Hadi söyle. Söyleyecek misin arıyı? Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hop. Karan bugün balonla oynuyor. Yallah. Al bakalım. Uç. Tamam. Gel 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 gel. Gel bakalım yanıma. Gel. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Tamam. Öpeyim, öpeyim geçsin. Tamam. Geçti mi? Geçti. Tamam. Hadi gel. Tamam. Al anneciğim. Dikkatli ol, tamam mı? Topun nereye gittiğine iyi bak, tamam mı? Hadi. Tamam. Hadi koş. Tamam. Topun nereye gittiğine dikkat et anneciğim bir dahaki sefere. Anlaştık mı? Hadi getir balonu. Aa bak bak bak. Klimadan nasıl uçuyor? Bak nasıl gidiyor klimadan. Hadi koş bakalım. Klimanın havasıyla nasıl uçtu gördün mü? Bir dahaki sefere dikkatli ol anneciğim, öyle bakmadan vurulmaz balona. Hazır mısın? Hazır mısın Karan? Masaya çarptı. Hop. İyi misin?
Nasıl olmuş bilmiyorum bu.
Ne oldu?
Bu neden böyle olmuş?
Ne olmuş annem?
Hani bu balonlar neden böyle olmuş dedi.
Hadi ipini şimdi nasıl vuruyordun? Hadi yap bakalım. Yapabilir misin?
Ben yapamam.
Aa, neden? Ağzını kapat.